Merhabalar dostlar, yirmi Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar, saat on altı elli dokuzda Kamu Aydınlatma Platformu'ndan Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Bakın burada neler oldu. Hisse şu anda dün arkadaşlar doksan dört lira yirmi beş kuruştan kapatmış. Dün dediğim pazar, e, Cuma'yı kastediyorum. Gün içerisinde yüz lira kırk kuruş arkadaşlar. Yaklaşık olarak yüzde yedi civarında tavana doğru giderken haber gelmeden önce yaklaşık bir saat önce hızlı bir şekilde düşmeye başladı ve şu an, şu anda beş buçukta yüzde üçe yakın ekside arkadaşlar. Yani hisseyi kabaca en gün içerisindeki en yüksek noktadan aşağıya yüzde on düşüren bir haber olarak söyleyebiliriz bunu arkadaşlar. Şimdi bakın ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşümü. Bakın daha önce burada borsada satışa konu etmek amacıyla yazıyordu. Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Yani olayın özeti şu arkadaşlar. Evet, satmayabilirler ama elden çıkarmak için bir hamle yapmışlar gibi gözüküyor. Şimdi bakın Hasan Özcan bir nokta elli, bir buçuk milyon adet e, A S Çelik Hasır hissesini elden çıkarmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Zülküf Kopuz da arkadaşlar yedi nokta sekiz milyon Gündoğdu gıda hisselerini toptan alış satış pazarında arkadaşlar elden çıkarmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Acaba kurumsala mı satacak? Acaba arkadaşlar küçük yatırımcıya satmayacak tabii, kurum toptan alış satış pazarı olduğu için. Acaba başka birine mi devredecek? Hep beraber göreceğiz. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Demek ki piyasa bu haberi çok da sevmiş değil. İyi günler, iyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.